Oh ya, vallahi çok iyi geldi bu kapanmadan sonra. Ah, vallahi mis gibi deniz havası. Oh. Ya uzun zamandır video çekemiyorum. İyice depresyona girmiştim kapanmadan dolayı. Vallahi iyi geldi. Ama yani mahcup duruma düşüyorum sevenlerime karşı ama ne yapayım ya. Konuşmak gelmiyor ki içime. İçime kapandım. Yuvarlağıma kapandım. Ay, bayram vesilesiyle iyi oldu çıktığımız. Hadi şu yeni bölümü çekelim de kısa da olsa biraz hitap edeyim halkıma. Top'un yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Meşin Yuvarlak. Yine uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz ve yine son videomuz az izlendi. O kadar paylaşıyoruz, o kadar söylüyoruz, yine az izleniyor. Neyse, gelenekselleşmiş şikayetimi ettikten sonra haftanın gelişmelerine geçiyorum. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Ben genç olduğum için ve sporla alakalı olduğum için paylaşayım dedim, bunu kutlayayım dedim yani. Ve bu haftanın diğer bir gelişmesi ise Beşiktaş ikinci kupayı da kazandı. Lig kupasının ardından Türkiye Kupası'nda da mutlu sona eren Beşiktaş taraftarı, vallahi onlar dört köşe, dört köşeler. Ama lig kupasını almak işte öyle kolay olmadı. Galatasaray ve Fenerbahçe ligin son haftasına kadar kıyasıya rekabet ettiler. Sondan önceki hafta Beşiktaş Galatasaray taraftarını umutlandırsa da son gülen onlar oldu. Avrupa Şampiyonası yakında başlıyor ve dolayısıyla bizim de videolarımız buna paralel olarak artacak inşallah. Ha, sorulara cevaplar videosu da e, şimdi şey olarak şeyden ötürü şey olduğu için e, bu hafta da ilerleyen zamanlarda video gelecek bahanesiyle sizi oyalamış olayım. Ve bunu da söyledikten sonra bu bölümün sonuna geldik. Videolarımızın devamı gelsin istiyorsanız biraz videolarımızı izleyin ya. Ne olursunuz yani, Allah Allah. Neyse, tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın, mutlu kalın, sporla kalın. Ve videomuzu lütfen likelayın, yorum yapın. Hadi bakalım, bay bay.